Maket gemilerinden el işlerine, yemek çeşitlerinden turistik yerlerine, Sinop tanıtım standları fuarı gezenlerin büyük ilgisini çekiyor. Sinop'u tanıma şansı bulan ziyaretçiler, standta bulunan küçük sahnede de konuk TRT sanatçılarından güzel halk türküleri dinleme zevkini tadıyor. Sinop Turizm İl Müdürü Hikmet Tosun, gösterilen ilgiden memnun olduklarını ve Ege Karadeniz Turizm Koridoru'nun geliştirilmesi, ekonomik akışın sağlanması için burada olduklarını dile getirdi.
Fuarlar bir turizm için bir fırsattır. Tanıtım için bir fırsattır. İSFAŞ onur konuğu olarak, il olarak bizi seçti. Ülke olarak da Sri Lanka'yı seçti. 3S sloganları: Sağlık, Sinop, Sri Lanka. Türkiye'nin en kuzey uç noktasındayız. Böyle bir kentiz. Karadeniz'de turizm potansiyeli olan bir kentiz. Bilinirliğimizi artırmak, Ege ile Karadeniz arasındaki turizm koridorunu geliştirmek ve Ege Karadeniz arasındaki ekonomik geçişleri hızlandırmak ve yöremize, beldemize, ilimize ekonomik değer, ekonomik katkı sağlamak için burada bulunuyoruz.
Genç bir üniversite olan Sinop Üniversitesi de kendileri gibi genç ziyaretçilerine vizyon ve misyonları hakkında ileriye dönük bir bilgilendirme yapıyor. Sinop Üniversitesi Basın Yayın Halkla İlişkiler Şube Müdürü Rıza Altun, İzmirli gençleri beklediklerini ve Sinop Üniversitesi'ni tanıtmaktan mutlu olduklarını, gösterilen ilgiden de memnun kaldıklarını dile getirdi.
Sinop Üniversitesi genç bir üniversite. 2007 yılında 19 Mayıs Üniversitesi'nden ayrıldı. Genç bir üniversite olmanın bazen dezavantajları, bazen de avantajlar oluyor. Biz bu dezavantajları avantaja çevirebilmek için doğrusu uluslararası bir fuar olan, kültür seviyesi yüksek olan ve Türkiye'nin gözbebeği İzmir Enternasyonal Fuar'a katıldık.
38 yıldır İzmir Enternasyonal Fuarı'na katılan Yavru Vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de her zamanki yerinde ziyaretçilerini bekliyor. Çeşitli bölümleriyle ilgi toplayan stand, ziyaretçilerin küçük bir Kıbrıs gezintisi yapmasını sağlıyor.
Şimdi İzmir Fuarı Türkiye'nin bildiğiniz gibi en büyük ekonomi fuarlarından biridir. Biz de Kuzey Kıbrıs olarak bu fuara 38. yıldır üst üste katılıyoruz. Gerek ülkemiz adına gerekse İzmir halkına çok büyük yararlı bir faaliyet olduğu görüşündeyiz. Biz ülkemizden gerek üniversitelerimizin, gerek yerli üretim yapan kuruluşlarımızın bir kısmını örneklemeler yaparak getirdik ve burada İzmir halkına sunmaktayız. Dediğim gibi 38. Yıldır üst üste katılmaktayız. Şu an 34 kurum ve kuruluşumuzla bu fuara katılmaktayız.